Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da yüz kızartıcı fotoğraf ve videolara bakacağız arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman ilkinden başlayalım. Instagram'da yüzümüz kızar diye bir sayfa var arkadaşlar. Bundan alıyorum. Siz de o sayfayı takip edebilirsiniz. Hemen kulaklığımı takalım, ilkinden başlayalım. İlkinde arkadaşlar bana soru sor diye bir soru tagı açıyor. Ve ona gelen soru en nefret ettiğin ders ne? Bu abimiz, ablamız, kimse bilmiyorum. Muhtemelen kız olduğunu düşünüyorum. Böyle ergen havalı bir kız olduğunu düşünüyorum şahsen bunun. Sana ne diye cevap veriyor arkadaşlar. Yani çok havalı. Hani öyle havalı ki bayağı havalı arkadaşlar. Bak şu an yüzüm kızardı. Daha ilkinden yüzüm kızardı. O derece havalı. Siz düşünün. Evet, bir sonrakinde de izliyoruz. Yaşım daha 16, işlemediğim suç, girmediğim günah kalmamış. Helal lan sana. Gelmiş bana hala sen kimsin diyor mal. Çok havalı. Ya kızım anlasana, belalıyım işte, okuldan kaçtım hatta bugün. Çok suçum ve çok günahım var. Havalıyım. Evet arkadaşlar, böyle triplere giren insanlara şunu diyoruz. S**tir git buradan diyoruz. Evet, bir sonrakinde de arkadaşlar annesiyle kızın konuşması var. Anne çok halsizlik var üstümde ya. Nazar değmiştir kızım. Kızın da ona verdiği tepki şu. Of bıktım geri kafalılığınızdan. Aynı kız arkadaşlar odaya gidince haftalık burç yorumlarına bakar. <laughs> Yani bu hiç şaşmaz. Gerçekten hiç şaşmaz arkadaşlar. Ve maalesef ki gerçek. Yani bilmiyorum ne olacak sonumuz, bilemiyorum arkadaşlar.
Bilemiyorum Altan.
Evet, burada da Özgür Deniz Fellat ne diyorum ben ya?
Кіт, ти маму мав, а тата мав, брата мав.
Baba ne ya? Baba ne ya? Arkadaşlar konu basit. Allah bize sabır, onlara akıl fikir versin. Ne diyelim? Evet, burada da arkadaşlar tekrar bir TikTok dilencisi.
Lütfen neredesiniz gençler?
Bir de suratına fakir dilenci yazmış ya.
Paracıklarım az var burada bak. Bak az var burada az.
Büyük ihtimalle bunu parayla yapmıştır bunda.
Bana biraz paracık yollayın. Birazcık hediye yollayın ayol. Rüyamda yat gördüm, yat olacak. Kartal abi yanımda, evet.
Evet, daha fazla izlemeye dayanamadım arkadaşlar. Büyük ihtimalle Atatürk'ün umut ettiği gençlik bu değildir arkadaşlar. Evet, burada da gene bir TikTok'tan abimiz.
Bir saniye.
Ben sana aşık oldum diye bir kız.
Eşime değil, işine bakacaksın. Evli adama aşık mı oldun? Ben aldım alacağımı, sana sadece izlemek düşer.
Sana da sadece izlemek düşer.
Helal olsun. Valla abla gelene kadar abiye aşık olmuştum, onu söyleyeyim yani. Abla gelince bir korktum, bir vazgeçtim yani. Abla hani gerçekten beni vazgeçirdin. Teşekkür ederim. Yoksa ne eşini alıp kaçacaktım gerçekten. Eşini alıp kaçacaktım. Evet, şimdi bu salak kızı izliyoruz. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Lan caz yapma s**tim belanı.
<laughs> Çok iyi olmuş, çok iyi gerçekten. Hani bunu nereye yapılırdı bilmiyorum arkadaşlar.
Lan caz yapma s**erim belanı ha.
Evet, gene cellattan bir video. ÖDCF kızları sevgili yapmışlar.
Sen kimsin? Lan caz yapma s**tim belanı.
<laughs> Gene müthiş bir şekilde montajlamışlar arkadaşlar. Ya bu çocuk kendini baba mı sanıyor, ne oluyor? Ben olaylara hakim değilim ama büyük ihtimalle fan kitlesi onu baba olarak görüyor. Niye baba olarak görüyorlar onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ve bence yakışıklı da değil yani. Kusura bakma cellatçım, yakışıklı değilsin. Kusura bakma, zaten yorumlarda da herkes öyle yazmışlar. Evet, burada da gene bir abladan racon.
Eğer ÖDCF'lileri tehdit ederseniz
Bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat 36 olur.
Kusacağım, kusacağım, yemin ediyorum kusacağım artık arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım. Daha fazlasına gitmek istiyorum. Daha fazlasını izlemek istiyorum ama dayanamayacağım. Kusacağım artık. O noktaya geldim. O noktaya geldim. Yeter ya, ne cellatmış arkadaş ya. Sanki platformu cellat kurdu ya. Böyle bir şey olamaz.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Evet, gene o ablamızı izleyeceğiz.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Yemin ediyorum bu kızı görünce aklıma direkt Kavaklıdere'de cin düğünü geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum niye geliyor ama yeter. Gerçekten yeter. Evet arkadaşlar, sıradaki videomuzda bir şehit babası amcamız TikTok'ta canlı yayın açıyor arkadaşlar. Böyle insanlarla sohbet etmek için falan. Ve o canlı yayına da arkadaşlar gene malum kitle basıyor. Hemen izliyoruz arkadaşlar.
İyi ki varsınız, iyi ki dedenizi güldürüyorsunuz. <laughs> Hani moruk yazan yok ya. Moruk yazan oldu mu ya?
Ya.
Gülüyordum.
Abi şu amcaya yapmayın be.
<laughs>
Bak yorumlar bay bay moruk, ÖDCF, ÖDFC.
ÖDÇF'ler kardeşlerim, biz hepimiz de Türk vatandaşıyız. Türk olsun, Kürt olsun, Alevisi olsun. Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin, Allah bak. Ama küfür etmeyin. Ne olur. Ya, sadece küfür etmeyin. Başka bir şey istemiyorum.
Arkadaşlar aslında burada çok şey söylerim de. Hani çok böyle dilimi dökerim. Çok şey söylerim ama anlayacaklarını hiç sanmadığım için boşuna kendimi yormak istemiyorum. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, gene cringe ve yüzümüzü kızartacak bir video ile karşınızdayım. Hemen başlatıyorum.
Ne ne?
Ne içiyorsun sen? Bununla ilgilendiğin kadar benimle ilgilensen ne olurdu?
Kola içeyim, aşkımı içeyim. İlgileneyim minişim. Kurban. Oy kurban olayım sen.
Mami buranı kim öptü?
Tek bir şey söylemek istiyorum. Allah'ım böyle ilişki nasip edeceksen etme Allah'ım. Gerçekten etme. Hani sana tek duam budur yani. Bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Bu ne abi, bu ne? Neyse arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Bugün birbirinden cringe ve birbirinden yüz kızartıcı videolar ve paylaşımlara baktık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Siz böyle insanlardan olmayın. Hayatınıza bakın. Hayatınızı güzel bir şekilde yaşamaya bakın. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklayarak da önceki videolarımıza ve buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Neyse ben kaçtım. Bayağı yüzüm kızardı gerçekten, böyle bayağı şu an ateş gibiyim. Ateş gibiyim, yanıyorum. Yanıyorum, kaçtım ben, görüşürüz, bay bay.